Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve gübre fabrikaları ile birlikte devam edelim. Gübre fabrikaları şirketimiz tarafında ise teknik banda geçen hafta yapmış olduğumuz analizlerde artık şirketin alarm verdiğini, kritik bölgeye ulaştığını ve asla kırılmaması gereken noktaya geldiğini ifade etmiştik. Yoksa eğer bu nokta kırılır ise, ki bu rakam hatırlarsanız ki iki yüz otuz dört lira iki yüz elli dört lira aralığıydı. Eğer bu nokta kırılırsa bütün mücadele boşa gider. Yani Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, işte bak iki bin yirmi beşe girdik, üç yüz yirmiye kadar şirket yükselmeye çalıştı. Mücadele etti, tamam mücadele başarısız oldu bir türlü ama yani bu tamamen biter. Ve tahta bütün verdiğini geri almaya başlar diye ifade etmiştik. Maalesef korkulan oldu. Son yaşanan gelişmelerle birlikte alarm veriyor diye anlattığımız gübre fabrikaları maalesef gitti, trendlerini de gördüğünüz gibi yatay kanal desteği olan maalesef iki yüz elli dört rakamını da aşağı kırdı. Bu, bu bölgeler bizim için en önemli noktalardı. Öncelikle birinci kanalla başlayalım. Trend desteği bugüne kadar iki bin yirmi dörtten beri bak bir geldi, iki geldi şirket döndü. üç geldi, dört geldi şirket döndü. beş geldi yaklaştı kanala döndü. altı geldi döndü. yedi geldi patlattı aşağı kırdı. Böylelikle trend artık kırılmış oldu. Yani artık bugün gübre fabrikalarında bir trend desteği yok sevgili dostlar. Yani bu bugün özel değil. on gün önce tabii ki özel bir durum. on gün itibariyle önce itibariyle tam tarihi söyleyeyim sizlere. on üç Haziran'da kırdı artık. Bu bir. Bu teknik fiyatlama iki yüz elli liraya denk geliyordu. Maalesef şu anda bu rakam iki yüz elli iki yüz elli rakamı aşağı kırılmıştır. Bundan sonra iki yüz ellinin altı kalan iki yüz elli yedi üstü fiyatlayamayan bir gübre fabrika gördüğümüz sürece şirket düşüş trendine girmiştir olarak kabul edilecektir. Düşüş trendini artık ifade edelim birlikte iki yüz yetmiş üç lira.
Bu bir. İkinci negatif gelişme. Sürekli olarak şirketin biz birlikte şu fiyatın asla altına inmemesi gerektiğini anlattık değil mi? Son yedi aydan beri. bir geldi döndü, iki geldi şirket döndü, üç geldi şirket döndü, dört geldi aman düşmesin. Aman bu fiyatın altına inmesin. Gitti onun bile altına indi. O fiyat neydi hatırlarsanız ki iki yüz otuz beş iki yüz kırk fiyatlama aralığı. O da patladı. Böylelikle şirketin mevcut, hani diyoruz ya trendler kırıldı, düşüş bandına girdi. Teknik banda yirmi, elli, yüz günlük, iki yüz günlük ortamın altına saldı. Trend bozuldu ilk defa. Bu da onun teyidini alıyor. R S I düşüyor, elli referansın altında bu görüntü. Bak düşen bant oluştu iki yüz yetmiş üç. İşte bu onun son golünü atıyor. Teyit. Onay veriyor artık. Diyor ki iki yüz otuz beş, iki yüz kırk bile gittiyse bu iş bitmiştir. Özetle her geçen gün daha kötüye gitti son şirket iki aydan beri ve mevcut şu anki görünümü ile artık trendleri sona ermiş, yatay bölgeye kırmış, bütün teknik ve matematiksel göstergelerini altına salmış bir gübre fabrikaları var ve düşen bant artık netleşmiştir diyerek teyidini almış olduğumuzu görebiliyoruz. Doğru mudur bilginize? Bir şirketin pozitif bir ifade kullanabilmek ve değişim beklemek, e, yukarı hedeflerini anlatabilmek için anlatmış olduğumuz dokuz koşulun üst üste fiyatlaması lazımdır. Yani iki yüz kırkın altına kalmayacak ki başlayan bu düşüş yönlü eğilim son bulsun ya da çöküş düşüş her ne, ne olacaksa ileride bu son bulsun. iki yüz elli iki yüz elli yedi kırılsın ki tekrar yıktığını inşa etmeye başlayabilsin. iki yüz yetmiş üç üstüne attı mı da pozitife dönsün. Olay örgümüz bundan sonra bu olacak. dokuza dokuz var. Bütün koşulları görüyorsunuz. Bu da da patlatmış artık. Bu burada sevgili dostlar. Bu, bu artık gitti artık, haberiniz olsun. Bunların altı kalıyor olmakta. dokuz koşul yüzünden iki yüz on dokuz hedef bir, iki yüz on dokuz iki yüz on beş aralığı burası hedef bir. Eğer bunu kırarsak önümüzdeki süreçte, e, hedef ikiye doğru, iki yüz dört liraya doğru hedef iki, iki yüzlerin altına salma durumunda bu sefer şirkette maalesef düşüşlerin devamını bekleriz. yüz doksan iki hedef üç, böyle aşağı yönlü düşüşlerin aşağı yönlü, yani iki bin yirmi dört yılındaki fiyatlarına doğru bir geri çekilmeyi bekleriz bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.